Biz o Azra Hanım'ın sözlüğünden o ismi seçerken Azra Hanım vefat etmiş. Aynı zamana denk geliyor. Yani Ekim 82'de kaybetmişiz onu. Ve biz o sırada o söz farkında bile değiliz o karmaşanın ortasında. Niye seçtik? Bir kere ben onu hakikaten çok seviyorum. İktidara karşı koyan bilgi diye bir alt anlamı var. Çok bariz değil üstelik ama. Bir kere bu. İkincisi tarihte kaybedilmiş bir kadını anlatıyor. Bir zanaatkarın bilgisini anlatıyor. Çünkü Metis malum hüner tanrıçası. Hani hep bilgi zeka tanrıçası diyorlar ama aslında hüner tanrıçası. Yani bir çatışmayı silahla değil, akılla ve hünerle çözmek isteyen bir tanrıça. Ve dolayısıyla çok tehlikeli bulunuyor. Hani silaha silahla karşılık verirsiniz de sürekli şekil değiştiriyor, cinsiyet değiştiriyor, insanken hayvan oluyor ve işte zanaat bilgisini kullanıyor. Benim çok sevdiğim bir tabir bulmuştuk sonra. Kayalıkların arasından gemisini geçiren bir kaptanın hünerini kullanır diyor. O kadar yakın geldi ki bize bu. Yani biz o sırada kendimizi öyle hissediyorduk açıkçası. Orada insanlar öldürülüyor, işkence görüyor, herkes birbirine karışmış ve bir yandan da birileri derhal ben zaten hep aşktan bahsediyordum falan gibi görmezlikten gelip körleşmiş. Ve orada bir çabadan bahsetmek istiyorsunuz.